Merhaba sevgili çocuklar. Bölme işlemine başlıyoruz. Bölme işlemi çıkanları aynı olan ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Toplama işleminin kısa yoldan yapılması biliyorsunuz çarpma işlemiydi. Çıkarma işleminin kısa yoldan yapılması da bölme işlemi. Ama çıkanları aynı olacak. Dikkat edelim. Şurada bir örneğimiz var. Bakın. Çıkarma işlemleri ardışık devam ediyor ve çıkanları iki, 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 iki. Bu şekilde uzun bir çıkarma işlemi yerine kısa yoldan bölme işlemi yapacağız. Peki bu bölme işleminin kavramları neler? Bir önce onları görelim. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Çarpma işleminde biliyorsunuz çarpan, çarpan, çarpım. Toplama işleminde toplanan, toplanan, toplam. Çıkarma işleminde eksilen, çıkan farklı. Bölme işleminde ise bölünen, bölen, bölüm ve kalan, bunları kullanacağız. Peki sembollerimiz neler? Sembollerimiz bakın bir çizgi altında ve üstünde iki nokta. Ve bu yarım T şeklinde olan sembolümüz. Bu ikisiyle bölme işlemi yapacağız. Bakın şurada hazırladığım çıkarma işlemlerinin kısa yoldan yapılışını hem yaparken hem sembollerini şurada kullanacağız. Bölme işleminin kavramlarını tekrar edelim. Bölünen, bölünen sayımız olacak. Onu bölen bir sayımız olacak. Bölüm yani bölme işleminin sonucu bölüm olacak ve kalan. Çocuklar bir bölme işlemi yaptığımız zaman bizden istenen sonuç bölüm kısmında olacak. Bölüm kısmıyla bölen kısmını çarpıyoruz. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Bölünenin altına yazıp çıkarıyoruz ve kalanı buluyoruz. Bölme işlemi bu şekilde yapılacak. Tekrar edelim. Bölme işlemi çıkanları aynı olan ardışık çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Çıkanları aynı olan ardışık çıkarma işlemi. Çarpma işlemi de biliyorsunuz ardışık toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıydı. Şimdi ardışık çıkarma işlemini bölme işlemini nasıl dönüştüreceğiz, nasıl yazacağız bir ona bakalım. Şimdi bir ardışık çıkarma işlemimiz var bizim burada. Diyelim ki on tane elmamız var. İkişer tane paylaşacağız. Kaç paylaşım yaparız? Bunu bulmaya çalışıyorum. Önce ondan ikiyi çıkarıyor, sekiz buluyor. sekizden tekrar ikiyi çıkarıyor, altı buluyor. altıdan tekrar ikiyi çıkarıyor, dört buluyor. dörtten tekrar ikiyi çıkartıyor, iki buluyor. ikiden tekrar ikiyi çıkarıyor, sıfır kalana kadar çıkarma işlemine devam ediyor. Evet. Hangi sayıyı eksiltiyor burada? on. Bizim bölünen sayımızda da on. Bunu kabul ediyoruz çocuklar. Onu buraya yazıyoruz. Bölünen sayımız. Peki bunu bölen sayı kim? Bölen sayı ardışık çıkan sayımız. Yani çıkanı alıyoruz çocuklar. Çıkanımız kim? iki. on sayısını bölen iki.
Peki on sayısını ikiye böldüğümüzde kaç paylaşım yapmış oluruz? Kaç buluruz? Onu da yaptığımız çıkarma işlemini sayıyoruz. Kaç çıkarma işlemi yaptık? bir, iki, üç, dört ve beş. beş paylaşım yaptık. beş paylaşım getiriyoruz bunu. Bölüm kısmına yazıyoruz. Demek ki on sayısını ikiye böldüğümüzde beş buluyoruz. Çıkarma işleminde bakın on sayısını ikişer çıkarmalarla azaltıyoruz. beş paylaşım yapmış oluyoruz. Bunu uzun yoldan yapmak yerine bölme işleminde böyle kısa yoldan yapabiliyoruz. Peki şu kısımda nasıl yapacağız onu? Bölünen sayı kim bizim bölünen sayımız? on. on sayısını bölen kim? iki. Bölümümüz kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş paylaşım yapmıştık. Bölümümüz beş. beş kere iki, on. Çarpıyoruz. Sonucunu bunun altına yazıyoruz ve çıkarma yapıyoruz. Evet, bölme işlemi bu şekilde olacak çocuklar. Şimdi bir başka çıkarma işlemi var ardışık. Bunu bölmeye çevirelim bakalım. Nasıl yazacağız bölme olarak? sekiz sayısını eksiltiyorlar. Eksilen ilk sayımız sekiz. sekizi eksiltiyorlar. sekizi buraya yazıyoruz. Bu bizim bölünen sayımız. Ardışık olarak çıkan sayımız kim? dört, dört. Bu bizim bölenimiz. Hemen böleni yazıyoruz. Kaç paylaşım yaptık? Yani kaç çıkarma yaptık? bir, iki. Bu da bizim bölümümüz. iki. sekiz sayısını dört ile böldük. iki bulduk. Ya da sekiz sayısını dört kişi paylaştı. İkişer tane aldılar şeklinde yapıyoruz. Bu diğer sembolümüzde bunu yapalım. Bölünen sayımız kimdi? sekiz. sekiz sayısını bölen kimdi? dört. Biz şurada çarpma işlemi yaptığımız için dördü kaçla çarparsak sekiz olur. iki ile iki kere dört sekiz. Buradan bunu buluyoruz. Zaten çıkarma işlemimizde kaç paylaşım yaptığımızda belliydi. iki kere dört sekiz. Altına yazıyoruz. Çıkarmamızı yapıyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Bölme işlemimizi tamamladık. Sonucumuz ne? iki. iki bulduk. Sonucumuz ne? iki. Devam ediyoruz. Burada bir çıkarma işlemi var bakın. Eksilen sayı kim? on beş. on beş eksiltmişler. Kaçar eksiltmişler? Üçer eksiltmişler. on beş sayısı bizim bölünen sayımız. Üçer eksiltmişti. Bu üç de bizim bölen sayımız. Peki bölümümüz kaç? Kaç paylaşım yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş.
Bölüm beş. Yani on beş sayısını üçe böldüğümüzde beş buluruz. Bu uzun yoldan çıkarma işlemi olarak yapılışı, bu da kısa yoldan bölme işlemi olarak yapılışı. Şimdi bu yatay kısımda yapalım bunu. Bölünen sayımız kaçtı? on beş. on beşi bölen sayı kaçtı? üç. Çıkanımız her zaman bizim bölen sayımız çocuklar. Çıkarma işlemindeki çıkanlar, ardışık çıkanlar bizim bölenimiz. Onu buraya yazıyoruz. Kaç çıkarma işlemi yaptık? beş. beşi de buraya yazıyoruz. beş kere üç, on beş. on beşi altına yazdık. Şimdi çıkarıyoruz. beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. on beşi üçe böldüğümüzde kaç buluyoruz? beş. on beşi üçe böldüğümüzde kaç buluyoruz? beş. Bölme işleminde bizim sonucumuz nerede olacak? Bölükte olacak.